Ee, şimdi biz vereceğim hani şey
Vallahi var ya, o zaman daha iyi.
Ben Abdullah Bey'in komşusuyum. Ee, tahminen saat altı altı buçuk arasında bir olay oldu. Ben e, kalktım dışarı, ambulanslar, polisler, arkadaşlar buradalar. Geldim ki kömürden zehirlenme oldu. Tekrar oradan gittim, hepsini gördüm ama ben eve girmedim. Sadece Abdullah Bey dışarıda yatıyordu, ben onu tuttum. Ambulansa kadar götürdüm. Durumları iyi, Allah'a şükürler olsun şu anda. Bundan sonra hastaneye gittiler. Gereken bizim bildiğimiz bu kadar. Ama e, demek ki çocuklar üşümesin diye ama artık neyse yapmışlar öylece.
Isınmak amacıyla.
Bu doğal gazımız olmadığından dolayı, kesintiden dolayı bunları yaktılar. Yaktılar gibi de mecburiyet karşısında e, unutmuşlar mı, uyumuşlar mı öylece bir ufak bir şey kaza geçirdiler.
Ben kiracım on iki on üç senedir. İşte polisler gelince biz duyduk.
Heh.
Olay hastaneye kaldırıldı.
Hanımı.
Mangal kömürü.
Şurası.
Abdullah Abdullah yok mu zaman?
Ev sahibi gel abi sen. Gel açalım.
Mangalda işte mangalda kömür. Kömürden zehirleniyor.
Ee, bir şey de burada.
Bir şey var mı? Bunu hastaneye götürdüler. Böyle de katı bir insanlar yapıyor. Halen verilmedi daha. Doğalgazdan hiçbir şey yok.